Arkadaşlar merhaba. dokuz Eylül Cuma iki bin yirmi üç <clears throat> arılığımıza geldik. Eski anası olan kovanlarımız var. Onların analarının kafasını sıkmıştık üç gün önce. Yeni izleyen veya bilmeyenler için canice gelebilir. Ama maalesef yapılması gereken bir şey. Aslında kafa sıkmıyorum ben de. Başka yere salıyorum. Artık kuş mu yer, böcek mi yer, ne yapar? En vicdanlısı o oluyor. Analarını vereceğim. Memeleri bozacağım. Anaları vereceğim. Mum kısmını üç gün açmayacağım. üç günde de iki günde de mumu yeseler beş günde yeni anayla haşır neşir olur diye düşünüyorum. Bu uygulama bölme olarak yaptığım güçlü arılarda neden hikmetse altı gün durdular, başarılı olmadı. Anayı kestiler. Ne yaptımsa da arı piçe kaçtı. Bu üç dört tane kovanımda oldu. Ben yaşadıklarımı paylaşıyorum arkadaşlar sizinle. Nasipse daha profesyonelleştikçe görüntülü videolar da atacağız. Şu şurada tabut kovanlarım var. Bakın iki yavru bunda, iki ana burada, iki ana bunda. İnanın bana herhalde birbirlerinin fenomen kokularını alıyorlar. Gerçekten güçlüler iki arı da yani. Yan yana olan arılar güçlü oluyor. Bunları tek arı olarak biliyorsunuz ki bala çalıştıracağım önümüzdeki sene. Ama şu anda böldüm onları içlerinde. Güçlendiler veya. En azı dört çıta, beş çıta. İlerleyen zamanlarda ben sizi tekrar bilgilendireceğim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.